Hey! Onun burada olduğunu biliyorum.
Dur be moruk Tamam.
Bırakın! Dur. Bırakın beni!
Hey, dur, nereye sen?
Bırakın! Söyle adamlarına o burada. Kızım burada! Köpoğlu köpekler! Kimi kandırıyorsunuz? Kızım burada!
Şu morağa bak ya. İlle de kaşınıp duruyor. Aradı buldu mu polis geldi de kızını. Ne dırdırlanıp duruyorsun?
Allah belanızı verecek hepinizin. Puh!
Defol git lan buradan. Götürün bunu. Kusura bakmayın ya. Böyle şeyler oluyor. Daima tatsızlık oluyor. Neyse devam edelim.
Bırakın.
Çık.
Bu hesabını soracağım sizden.
Yürü, Yürü.
Hadi yürü be, akşam akşam.
Önüne baksana birader ya.
Pardon abi, affedersin ya.
Kuşçu niye gelmedi?
Kuşçu kalabalıktan haz etmez.
Bir şey ister misiniz?
Reis bak.
Hacı amca.
Kusura bakma Miroğlu. Gidecek başka kapım yok.
Hayırdır, ne oldu?
Ne olsun?
Ah, yavaş amca.
Gel hacı.
Ben hemen pamuk getireyim.
Yardıma gerek var mı?
Yok, sağ ol.
Etrafa bir baksak mı?
Bizim salak kız kaçıp gitmiş diye. Bir otelden aradı beni. Beni kurtar. Ben ettim sen etme diye. Gittim polise haber verdim. Arama yaptılar ama bulamadılar.
Abi.
Otelin adı ne hacı?
Raslı, Ruslu öyle bir şey işte. Kilyos tarafında bir yer.
Anladım ya. Rasputin Apart Motel olmasın?
Evet evet orası.
Berbat bir yer.
Orada olduğumu biliyordum.
Polis bulamamış dedi.
Saklamışlardır.
Usta, oranın patronu önemli bir adamdır.
Nasıl önemli?
Zeynep, sen alır mısın?
Hı.
Usta, önemli adamlara Natasha falan ayarlayan üst düzey bir pezevenk.
Ya şunlara önemli deyip durma.
Hı hı.
Ali, siz Hacı amca ile ilgilenin.
Tamam.
Biz biraz sonra döneriz.
Ama Yusuf...
Zeynep, lütfen otur.
Miroğlu, ben de geliyorum.
Dur ya dur hacı, seni bir doktora falan götür dur.
Rahatsızsın zaten.
Ya.
Peki gel. Gel hadi.
Hay Allah.
Yazık ya.
Hoş geldin.
Çekil lan.
Hop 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 hop. Ne oluyor orada?
Gel hacı amca.
Abi siz buraya. ben arkadan gideceğim.
Gel hacı gel.
Geç reis.
Yılmaz hadi.
Hacı amca gel, hacı amca gel.
Hop hemşerim nereye böyle?
Ne yapıyor orada ya? Kim bu ya? Dağ başında.
Oo Miroğlu şeref verdin. Yoksa bu sahtekar bizim hakkımızda ileri geri mi konuştu?
Geçin lan şöyle.
Kimsin sen?
Acizane buranın sahibiyim.
Deyyus'a bak, bir de bana el uzatıyor. Nerede Kazım denen köpek? Yılmaz ara her tarafı.
Peki usta.
Miroğlu, polis geldiğinde dışarı belki başka bir yere göndermişlerdir.
Öğreneceğiz. Gel buraya. Kız nerede?
Miroğlu yanlış yapıyorsun. Bizim böyle şeylerle alakamız yok.
Abi sen de kızı aramaya başla.
Tamam usta.
Seni kuduz köpeklere yem yapacağım aşağılık herif. Gel buraya. Nerede kız? Ha? Ha? Hayvan herif. Dur orada.
Baba, baba. Ben ettim, sen etme baba. Beni affet. Babacığım. Baba.
Soysuz köpek. Kalk! Soysuz köpekler. Gel. Hacı amca hadi.